Red Dead Redemption 2'nin kalbinde gizlenen bir gerçek var ve çoğu oyuncu bunu hiç fark etmedi. Heartland Overflow'un kuzey kıyısında terk edilmiş bir kulübede bir tarikat toplu halde canına kıymıştı. Liderlerinin yanındaki notta sadece tek bir ipucu vardı. Yarım ayın ikinci saatinde. Ve evet, RDR2'nin kendi ay döngüleri bile var. Eğer o gece saat 2'de geri dönerseniz artık yalnız olmadığınızı fark edeceksiniz. Strawberry'nin kuzeyinde Shan Dağı'nın zirvesine çıkarsanız batıdaki ormanda yıldızlardan gelen konukları görebilirsiniz. Onlar burada, her zaman buradaydılar. Abone ol çünkü bu dünya göründüğünden çok daha karanlık.